Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarda fotoğrafa filigran ekleme ya da kaldırma işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle filigran nedir bilmeyenler için kısa bir açıklama yapayım arkadaşlar. Filigran çektiğiniz resimde e, bir imza, yani şöyle diyeyim, çektiğiniz resmin sol veya sağ tarafında e, isminiz olabilir veya bir şirket, çalıştığınız şirketin ismi olabilir. Yani e, çektiğiniz resmin köşesine arkadaşlar e, telefon markasını da yazdırabilirsiniz veya telefon markasının yanına isminizi, soy ismini veya yazdırmak istediğiniz herhangi bir e, ismi oraya yazdırabiliyorsunuz. E, zaman e, yazdırabiliyorsunuz. Nasıl? Örneğin e, nasıl olur? Bir şirkettesinizdir arkadaşlar. Bir e, resim çekmek istiyorsunuzdur. Resim saatini e, karşı tarafa e, çektiğinizi e, anlatabilmek için arkadaşlar resim saatini altına e, yazarsanız arkadaşlar o resim çekildiği anda e, hangi saat, hangi dakika, hangi saniyede resim çekildiğinde gösterme ispatı için işe yarayabilir arkadaşlar. Bu dediğim gibi tamamen e, sizin kullanım alanınıza bağlı e, bir e, uygulamadır, bir işlemdir arkadaşlar. Şimdi bunun nasıl yapacağız anlatayım arkadaşlar. E, ayarlara giriyoruz. Ayarlardan e, uygulamaları buluyoruz. Burada sistem uygulama ayarları yazan menüye tıklıyoruz. Burada kamerayı buluyoruz. Ve en üstte gördüğünüz gibi filigran yazıyor arkadaşlar. Filigrana tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada kapalı. Hemen şu sağ taraftaki gri e, pasif durumda olan düğmeleri aktif ediyoruz. Gördüğünüz gibi altta özel filigran yazan yere tıklıyoruz ve buraya resim e, çektikten sonra hangi e, imzayı, hangi ismi yazdırmak istediğimizi buradan giriyoruz arkadaşlar. Ben örneğin kendi adımı giriyorum. Mehmet Pekcan olarak kendi adımı girdim. Kaydet diyorum. Şimdi sizler için arkadaşlar buradan çıkıp bir adet resim çekeyim. Şöyle resmi çektim. Ve resmi gördüğünüz gibi arkadaşlar resmin e, sol tarafında telefonun marka ve modeli, hemen onun ismin e, onun yanında İsmim, soy ismim. Sağ tarafında da arkadaşlar gördüğünüz gibi e, tarihi, hangi tarihte hangi saat ve saniyede çekildiğini gösteriyor arkadaşlar. Dediğim gibi kullanım alanına göre, e, göre gayet işe yarayan bir özellik. E, filigranda e, budur arkadaşlar. Belki kelime anlamı size yabancı gelebilir. Aslında çektiğiniz resmin e, sağ ve sol köşelerini arkadaşlar zaman veya isim yazdırmak istediğinizde filigran özelliğini kullanabilirsiniz. Filigran özelliği bu işe yarıyor arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizden ricam arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, likelayarak, paylaşarak ve o güzel yorumlarınızı yaparak arkadaşlar bana destek olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Malatya'dan selamlar, saygılar.